Kıymetli hocalarım, psikolojik temelin 3. bölümündeyiz. Burada öğrenme psikolojisi. Şimdi öğrenme psikolojisine geçmeden önce biz hemen öğrenme nedir onu bir daha söyleyelim. 2-3 sefer bunu biz söylemiştik zaten. Diğer videolarımızda da söylemiştik. Bir daha söyleyelim. Bireyin çevresiyle geçirdiği yaşantı sonucunda davranışlarında gözlemlenen nispeten kalıcı izli değişikliklere biz öğrenme diyoruz, değil mi? Tamam, öğrenme bu. Davranışlarında değişiklikler, kalıcı izli değişiklikler ama nispeten olacak. Çevreyle girdiği yaşantı sonucunda olacak. Tamam, bunların hepsi tamam. Öğrenme psikolojisi dediğimiz şey bireylerin nasıl öğrendiği, öğrenmenin nasıl gerçekleştiği, işte bunu araştıran bilim dalına biz öğrenme psikolojisi adını veriyoruz. Bir davranışın öğrenme olabilmesi için hangi koşullar gerekli? Yani davranış meydana geldi. Davranışı gördünüz. Ama davranış öğrenme mi acaba? Bakalım. Eğer davranış gözlemlenebilir bir değişimde ise, kalıcıysa, yaşantı sonucu elde edildiyse, dış etkenlerden arındırıldıysa, doğuştan gelmediyse işte bu öğrenilmiştir. Bir davranışın öğrenme olabilmesi için gerekli koşullar bunlar. Gözlemlenebilir olması, kalıcı olması, yaşantı sonucu olması, ondan sonra doğuştan gelmemesi, yani refleks, içgüdü falan olmaması ve dış etkenlerle olmaması, sakatlık, hastalık, yorgunluk gibi bunlarla ortaya çıkmaması. O zaman davranış öğrenilmiştir diyoruz. Öğrenilmiş davranış. Davranışın tanımı ve türlerine gelelim. Bireyin ortaya koyduğu her türlü eyleme biz davranış diyoruz. Ve davranış türleri biyolojik doğuştan gelen davranışlar var. Geçici bir de öğrenilmiş davranışlar var. Şimdi biyolojik doğuştan getirilen davranışlar var. Refleks var, içgüdü var. Örneğin ani sese birden irkiliyorsunuz, değil mi? Bu refleks işte. Bu ertelenebilir, ertelenebilir fakat engelleyemezsin. Basit uyarıcı tepki bağlantıları vardır. İçgüdü kuşların yuva yapması içgüdülerinde var. Türe özgüdür. İçgüdü türe özgüdür. Bakın içgüdü buradan tür diyeceksiniz. Türe özgü. Tamam mı? Bu da ertelenemez ve engellenemez. Refleks bakın ertelenebilir ama engelleyemezsin. İçgüdü ise ertelenemez de engellenemez de. Kuşların içgüdüsünde yuva yapma vardır. Tamam mı? Bu biyolojik doğuştan getirilen davranışlar.
Şimdi geçici davranışlar var. Geçici davranış ilacın etkisiyle oluşan değişimler. Bunlar kalıcı olmadıkları için öğrenme kabul edilmiyor yine. Ve bir de öğrenilmiş davranışlar var. Yaşantı sonucu oluşuyorlar ve kalıcı değişimler ama nispeten kalıcı. Olgunlaşma ve yaşantı gerektiriyor. Bisiklet kullanmayı öğrenmek mesela öğrenilmiş bir davranıştır. Şimdi öğrenmeyi etkileyen faktörler, içsel faktörler, dışsal faktörler, doğrudan olanlar, dolaylı olanlar, bunları göreceğiz. Şimdi öğrenmeyi etkileyen içsel faktörler. İçsel faktörler. Bir kedinin ağaca tırmanması ama köpeklerin tırmanamaması. Köpek çünkü canlı olarak doğuştan donanımlı değil, değil mi? İşte doğuştan donanımlı olmak türe özgü hazır oluşla ilgili. Fizyolojik donanımla ilgili bu. Yani fizyolojik olarak vücudu bu davranışı yapmaya müsaade ediyor mu? Ediyor mu, etmiyor mu? Bu türe özgü hazır oluş, doğuştan donanım. Çocuğun konuşabilmesi için ses tellerinin yeterince gelişmiş olması bu olgunlaşma. Yani bireyin kendisinden beklenen davranışları gösterebilecek gelişim düzeyinde olması. Çocuğun ses tellerinin gelişmesi, gelişememesi bu olgunlaşmayla ilgili. Bir de 3'e geçelim. Hazır bulunuşluk. Yüzme öğreniminde çocuğun bedensel ve zihinsel olarak yüzmeye uygun olması. Yüzmeye uygun olması işte bu da hazır bulunuşluk. Yani verimli öğrenme için organizmanın gerekli bilgi beceri düzeyine ulaşmış olması. Hazır bulunuşlukta hem beden hem de zihinsel olarak bakın. Olgunlaşmayla karıştırmayın. Olgunlaşma biraz daha neyle ilgili? Gelişim düzeyiyle ilgili. Gelişim düzeyiyle ilgili. Hazır bulunuşluk ise bedensel ve zihinsel olarak, sadece bedensel değil, vücudunun yüzmeye uygun olması değil, aynı zamanda zihinsel olarak da o olgunluğa erişmesi. Bu hazır bulunuşlukla ilgili. Bir de örneğin sınav öncesinde hafif heyecan öğrenmeyi olumlu etkiliyor. Aşırı heyecan olumsuz etkiliyor. Matematik dersinde işte tahtaya kalkmaktan aşırı korkan öğrenci başarısız oluyor mesela. Bu genel uyarılmışlık düzeyiyle ilgili. Uyarıcı organizmayı harekete geçiren iç veya dış etkenlerdir. Öğrenme için uyarılmış düzeyinin orta seviyede olması gerekir. Yani bir öğrencinin öğrenebilmesi için genel uyarılmış düzeyinin ne çok üstlerde ne de çok altlarda, heyecanın ne fazla ne de az olması gerekir. Bu da Evet, genel uyarılmış düzeyiyle ilgili. Uyarılmış düzeyiyle ilgili. Evet. Transfer, aktarmaya gelelim. Öğrenmede önceki öğrenmelerin sonraki öğrenmelere etkisi. Mesela pozitif etkisi var, bir de negatif etkisi var. Pozitif etkisi o eski öğrenme yeni öğrenmeleri kolaylaştırıyorsa bu pozitiftir. İşte daktilo kullanmayı bilen bilgisayarı daha iyi öğrenir. Bisiklet kullanmayı bilen motosiklet daha kolay öğrenir. Basketbol oynayan voleybol daha rahat öğrenir gibi. Ama bir de eski öğrenmeler yeni öğrenmeleri olumsuz etkiliyor. İşte F klavyeyi bilen Q klavye öğrenmekte zorluk çeker. Veya iki parmakla daktilo yazan 10 parmakla daktilo yazmakta zorluk çeker. Sağdan direksiyonunu bir arabayı kullanan soldan direksiyonu bir arabayı kullanırken zorluk çeker. Önceki öğrenmeler sonraki öğrenmelere olumsuz etki ediyor dedik. Şimdi güdülenmeye gelelim. İhtiyaçlar dürtüyü doğuruyor. Dürtü güdüyü ve güdülenmeyi doğuruyor. Yani kıymetli hocalarım, örneğin açlık, susuzluk bu fizyolojik ihtiyaçtır hayatta kalmak için. Bir de gelişimsel ihtiyaçlar var, sosyal ihtiyaçlar. Bunlar sevgi, saygı, kendini gerçekleştirme gibi mesela. Bunlar da ihtiyaçtır. Şimdi aç olan bir kişinin açlık hissiyle yemek aramaya yönelmesi bir dürtüdür. Tamam mı? Bir dürtü. İhtiyaçların karşılanması amacıyla bireyin motivasyonu, gerilimi, içsel gerilimi, yemek araması. Açlık bir ihtiyaç. Açlık bir ihtiyaç. Açlığın sonucunda yemek aramaya başlaması bir dürtü. Hadi yemek ara, hadi yemek ara. Bu bir dürtü. Güdü ise dürtüyü harekete geçiren ve davranışı yönlendiren güçtür. Organizmayı uyaran ve harekete geçiren güç nedir? Güdüdür. Örneğin dürtü açlık hissidir. Açlık hissi. Güdü bu açlık hissinin bireyi yemek yeme eylemine yöneltmesidir. Güdülenme ise ihtiyaçların ve güdülerin birleşmesiyle, kişinin davranışlarını aktif hale getirmesi davranış halidir yani. Bir öğrenci başarılı olma ihtiyacı ve bu ihtiyacın getirdiği motivasyonla ders çalışmaya başlıyorsa, davranış başladıysa burası güdülenmedir işte. Dikkat, zeka, fizyolojik durum, sağlık. Dikkat dediğimiz şey yoğunlaşma durumu, zihnin belli bir olay durum karşısında yoğunlaşması, iç motivasyonunu sağlaması. Bu derslerde not tutmayla olur. Ondan sonra öğrencilerin dikkatini işte sınavda bunu soracağım demesi bir öğretmenin bu sayede dikkat çekebilir mesela. Farklı yöntemler kullanabilir.
Zeka dediğimiz şey problem çözme ve çevreye uyum için bilgiyi edinme ve kullanma yeteneğidir. Zeka öğrenme düzeyiyle doğru orantılıdır. Bir de fizyolojik durum var. Kişinin bedensel sağlık durumu. Bedensel sağlık durumu öğrenmeyi etkiliyor. Kronik hastalıklar, bilişsel süreçler, doğuştan gelen yapısal bozukluklar, bunlar fizyolojik durum öğrenmeyi etkiliyor. Öğrenmeyi doğrudan etkileyen dışsal faktörler. Biraz önceki neydi? İçsel faktörlerdi, dışsal faktörler. Dışsal faktörlerden konudan kaynaklı olanlar konu kaynaklı. Örneğin telaffuz edilebilirlik. Yabancı dil öğretiminde truck kelimesini doğru telaffuzu öğrenilmeden sadece yazılı olarak öğrenmeye çalışılması kalıcı öğrenmeyi zorlaştırıyor. Niye? Telaffuz edilemeyen bir malzemenin öğrenilmesi kalıcı olmuyor. Hemen unutuluyor. 2. Anlamsal çağrışım. Örneğin matematik dersindesiniz ve türev konusu var. Türev konusu önceden anlatılan limit konusuyla bağlantılı. Limit konusuyla ilişkilendiriliyor. Dolayısıyla limit konusuyla ilişkilendirilmesi de öğrenmeyi kolaylaştırıyorsa burada anlamsal çağrışım vardır. Mevcut bilgi birikimi benzer bilgilerin öğrenilmesini destekliyor. Değil mi? Peki algısal ayırt edilebilirlik ne? Burada biraz daha öğrenilen bilginin çevredeki diğer uyarıcılardan ayırt edilebilir olması. Örneğin trafiktesiniz. Trafikte işte her uyarıda farklı bir renk, farklı bir tabela, farklı bir şekil kullanılıyor. İşte kırmızı daire içerisinde dur yazıyor. Sarı üçgen içerisinde dikkat yazıyor. Mavi kare içerisinde bilgiler veriliyor mesela. Hep bunlar ne ile ilgili? Algısal ayırt edilebilirlik. Bakın yuvarlak kırmızı bir şeyi gördüğünüz zaman aa dur yazıyordur burada diyorsunuz mesela. Ve geldik diğerine. Diğeri de kavramsal gruplama. Bir konuyu anlatırken gruplandırarak öğretmek öğrenmeyi aşırı kolaylaştırıyor. Zaten öğretmenlerin yaptığı da genellikle öğrenmeyi kolaylaştırmak için budur. Biz de ders notlarımızı hazırlarken kavramsal gruplamalara çok dikkat ederiz. Evet, öğrenmeyi etkileyen dışsal faktörlere devam ediyoruz. Ama biraz önceki dışsal faktörlerden konuyla ilgili olanlardı. Bu yöntemle ilgili olanlar. Yöntemle ilgili olanlar neler peki? Bir şiiri öğrenirken bütün halinde, matematik problemini çözerken parçalara bölerek çalışmak öğrenilen konunun yapısı. Yani parçalara bölerek mi çalışalım, bütünden mi gidelim? Veya işte bir Fen bilgisi dersinde kıymetli hocam senin çocuğun deney yapımına katıldı. Deney yapımına katılan bir çocuğun öğrenmesiyle deneyi karşıdan gözlemleyen bir öğrencinin öğrenmesi farklı oluyor. Dolayısıyla o deneye bizzat katılan daha iyi öğreniyor. Etkin katılım demek ki öğrenmeyi doğrudan etkileyen yöntem kaynaklı bir faktördür. Peki bir yabancı dil öğrenirken her gün bir saat çalışıyorsun, değil mi? Bir de bir yabancı dil öğrenirken her gün bir saat çalışmanın haftada 7 gün, haftada 7 saat toplam çalışmaktan daha etkili olması. Ya bunu aslında ben şöyle bir örnekle verebilirdim. Onu da söyleyeyim. Yani paragraf çözme. Geçtiğimiz yıllarda mesela bize geliyordu. Hocam ben işte çalışıyorum. Çalıştığım için de paragraf çözemiyorum. Ben 6 gün boyunca çözeceğim 20-25 soruyu pazar günü bir hamlede çözsem olur mu? Biz de diyorduk ki olmaz hocam. Yine diyorum hocam, yine olmaz. Çünkü önemli olan öğrenmeye ayrılan zaman. Aralıklı çalışma, toplu çalışma bunlar bizim için önemli ama paragrafta aralıklı, aralıklı, aralıklı çalışma gerekli. Peki dönüt geri bildirim. Sınav sonrasında yaptığınız analizler, deneme sınavları çözeceksiniz. Deneme sınavlarından sonra analizler yapacaksınız ve biz her zaman söylüyorum, ben söylüyorum özellikle analiz, analiz, analiz. Yani sorunun doğrusunu, yanlışını işaretledin. Neden yanlış yaptığına bakacaksın. Neden yanlış yaptığına bakman işte dönüt geri bildirimdir. Geri bildirim öğrenme sonucunun bilinmesidir. Yani bir öğrenci öğrenip öğrenmediğini geri bildirimle anlayabilir. Ve son slaytımıza geldik. Öğrenilen konunun yapısına göre öğrenme çeşitleri. Yapısına göre. Yani bölerek mi, aralıklı mı, bütün mü, toplu mu? Bir romanı bölüm bölüm okumak, matematik konuları alt başlıklara ayırarak çalışmak, bu parçalara bölerek çalışmaktır. İşte yabancı dil kelimelerini her gün 20 dakika çalıştın. Piyano çalışmalarını işte hafta içi her gün akşam üzeri saat 4 ile 5 arasında yaptın. Aralıklı çalışma. Ondan sonra bir şiiri baştan sona kadar bir hamlede ezberledin. Kısa hikayeyi bir oturuşta okudun mesela. Bütün halinde çalışma. Bir de final sınavlarına hazırlanıyorsun ama final sınavı yarın öğlen saat 14'te. Yani saat 2'de. Bugün çalışmaya başladın. Gece sabaha kadar çalıştın, değil mi? İşte bu toplu çalışma. Ama toplu çalışmanın dezavantajı şu: Öğrenme çok kalıcı olmuyor. Tamam mı? Onun için de toplu çalışmanın biraz da aslında öğrenmeye olumsuz etkisi vardır diyebiliriz. Evet, bu bölümümüzde bitirmiş olduk. Görüşmek üzere.